Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde Excel'de çalışmaya devam ediyoruz. Üçüncü dersimizde konumuz kes, kopyala, yapıştır. Biliyoruz bunu aslında. Ctrl X, Ctrl C ve Ctrl V yapısı
Recording in progress.
veya copy paste, cut, copy paste, bir de ekstradan format painter olayı var. Bunun için biraz yeni bir sayfa açalım. Şimdi kes, kopyala, yapıştırdı arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz bir iki husus var. Onun haricinde bildiğimiz şeyler. Şimdi şöyle yapalım. Farklı farklı gördüğünüz gibi değerler girelim. Bununla ilgili bir formül yazalım. Tabii formüller konusunu görmedik ama özellikle arkadaşlar formül yazalım. O formüle göre bazı şeyleri formülü de şuradan home'dan otomatik toplamla yaptıralım. Şimdi kes, kopyala, yapıştırla ilgili yapacağımız öncelikle etkin hücreyi seçtik. Buradan kes dediğimiz zaman arkadaşlar bakın çerçevesi çizgili hale geliyor. Gördüğünüz gibi çerçevesi çizgili hale geliyor. Yapıştıracağımız hücreye geldik. Yapıştır dedik. Bakın oradaki değer doğrudan doğruya buraya alındı. Şimdi tekrar bakacak olursanız kestiğimiz zaman, kes dediğimiz zaman hücre çerçevesi çizgili, kesik çizgili hale geliyor arkadaşlar. Escape tuşuna basarak bu seçim kesme işlemini iptal edebilirsiniz. Kopyala dediğimiz zaman da yine aynı şekilde çerçevesi kesikli hale geliyor. Yani kes ve kopyalada da kesikli hale geliyor. Ardından yapıştırmak istediğimiz bölüme gelip yapıştır dediğimizde bakın kopyalamada hücre aynen kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi yapıştırmayla ilgili değerlerde herhangi bir ifade yanlışlık veya farklılık yok. Şuraya da şöyle yapalım. A yapalım. Mesela sayıyı kopyaladık. Aynı şekilde herhangi bir metni de rahatlıkla yapıştırabiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Tabii kopyala dedikten sonra bakın burası kesik çizgi. Yapıştır dedikçe o kopyalama işlemi hala bellekte kaldığının göstergesi olarak o bölüm kesik bir çizgi halde kalır arkadaşlar. Burada Escape tuşuna basana kadar kopyalama ya da kesme, tabii kesme de Kesmede hücre zaten diğer tarafa taşındığı için arkadaşlar kesme işleminde sıkıntı yok ama kopyalama işleminde bizim sıkıntımız var. Escape tuşuna basana kadar kopyalama işlemi devam ediyor. Burayı şöyle yapalım. Bunları silelim. Ben bunu bir biçimlendireyim. Bold, biraz büyük. Rengini yapalım. Dolgusunu yapalım. Altına. Çerçeve atalım. Şöyle kalın çerçeve atalım. Şöyle. Şimdi biçimlendirilmiş bir hücreyi kopyalarsak, bakın kopyala dedik. Yapıştır dediğimiz zaman arkadaşlar aynen olduğu gibi buraya yapışacaktır. Biçimiyle birlikte yapışacaktır. Peki biçimiyle birlikte yapışmasını istemiyorsak ne yapmamız lazım? İşte o durumda bakın burada testin altında aşağı ok var. Gördüğünüz gibi. Burada seçenekler var arkadaşlar. Bu seçenekler aslında yapışan bölümde de gördüğünüz gibi bir yapıştırma simgesi çıkıyor ve tıkladığınızda olduğu gibi her şeyi yapıştır. Sadece formülleri yapıştır. Burada formül yok. Formül olmadığı için içeriği yapıştıracaktır. Formüller ve numaraları yapıştır. Yine olduğu gibi metni yapıştıracaktır. Biçimi yapıştır derseniz. Şimdi biçimi yapıştır da şöyle yapalım. Bakın şuraya geldik. Biçimi yapıştır derseniz arkadaşlar, biçimiyle yapıştır. Gördüğünüz gibi buradaki metni silecek, pardon, içindeki sayıyı silecek, metinle birlikte biçimi getirecektir. Yani şu şekilde biçimiyle yapıştır. Aynı şu normal yapıştırma işlemiyle aynı gibi duruyor metin için geçerli. Başka bakın geldiğimiz zaman şurada border, bakın no border, yani borderlarını, çerçevelerini çizme. Bakın gördüğünüz gibi bunun border'ını kaldırdı arkadaşlar. Veya geldik keep search column width, yani sütun genişliğini koruyarak yapıştır. Yani bu aynı sütuna yaptığımız için arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi şurayı daraltalım. Şöyle bir sütunu daraltalım. Hücremizi küçülttük. Buraya yapıştır dediğimiz zaman bakın normalde var olan hücrenin genişliğine aynı şekilde yapıştır. Biz hücre genişliğini koru diyerek burada hangi hücre genişliğindeyse buraya da aynı hücre genişliğinde gelmesini sağlayabiliriz. Ayrıca satırla ilgili de bakın transpose yapısında Yani geriye döndürebiliriz biçimlendirme işleminde. Evet. Bir diğeri şimdi sayılarla ilgili de tabii çok fazla bir fark olmayacaktır. Bunu da bir koyup biraz büyük yapalım. Sayılarla ilgili de kopyala, yapıştır dediğimiz zaman değişen herhangi bir fark burada yok. Değerleri yapıştırmayla ilgili de bakın sadece değerleri yapıştır dediğimizde artık içerik arkadaşlar biçimlendirme gelmeyecektir. Yine değerler ve numara biçimlendirmesini yapıştır derseniz bunun içinde şöyle yapalım. Şuraya bunu para birimine dönüştürelim. Bakın kopyaladık. Getirdik buraya. Yapıştır dedik. Para birimiyle birlikte normalde geldi. Ama sadece sayıyı yapıştır derseniz sadece sayıyı yapıştıracaktır. Yani hani şuradaki farkın ne olduğunu anlamanız için söylüyorum. Değer ve para biçimini, para birimi ise para birimi, başkaysa diğer biçimde yapıştır derseniz de buraya o şekilde gelecek. Var olan bakın değerler ve search kaynak biçimlendirmeyle aynen gelsin derseniz de yine tekrar bunun da tabii değişikliği yapmış olmamız lazım. Kopyala diyelim. Bakın şurada farkını görelim. Yapıştır dedik. Aynı biçimde geldi ama şuradan bakın sadece sayıları para birimiyle birlikte sayıyı, bakın italik ve kalınlık yok. Biçimleriyle dediğimiz zaman da bu şekilde değerleri aynı olduğu gibi yapıştıracaktır arkadaşlar. Bunlar şu an için tabii basit örneklerde gözünüze çarpmıyor ama dediğim gibi buradaki değerler biçimlendirmesini almadan işte para birimi şeklinde değil sadece değerini alarak yapıştırmalar yapabilirsiniz. Diğer yapıştırma opsiyonları da yine biçimlerini, linkini, bakın bağlantısını buraya at olayı var. Bunun gördüğünüz gibi bağlantısını attı arkadaşlar. Yani adresini attı. Şöyle mantıklı olarak böyle yapacak olursak da bir diğer ayarımız burada şimdi bu kopyalanmış durumda zaten. Bakın yapıştırma seçeneklerine geldim. Bağlantısını at dediğim zaman gördüğünüz gibi formül çubuğunda bizim verinin olduğu asıl hücreyi adresini buraya yapıştırmış oluyor. Bu da önemli bir yapıştırma özelliklerinden birisi. Çünkü biz buradaki değeri değil arkadaşlar, bu değerin referansını buraya yapıştırma işlemini yapmış olduk. Ne değişir? Bakın 75, 75, 75 değerlerini görüyoruz. Burası 73 olduğu zaman gördüğünüz gibi bu 73, bu 73 ama bu 75'te kaldı. Şimdi bu ikisinin bağlantısını attık. Yani bu hücrenin bağlantısını buraya getirdik. Bunda ise arkadaşlar eski değeri, yani var olan sayıyı atmış olduk. Yapıştırma ile ilgili tabii biçimlendirme, kopyalamayı yapalım. Bir diğer seçeneğimiz burada resim olarak yapıştırmak. Gördüğünüz gibi hem resim link picture, yani resmin linkini yapıştırır olayı var. Burada da yine resim olarak ama link yaptı arkadaşlar. Ne demek istediğimizi yine şöyle yapalım. 75 yaptık. Bakın resim olarak ama 75. Bakın hücrede değil bu. Resim olarak ama içeriği bizim buradaki değerimize göre değişiyor. 88 yaptık. Bakın bu bir resimdir ama içerik değişerek resim haline. Hücre değil. Bakın hücremiz farklı, bu resim. Boyutlandırmasını, bakın resim boyutlandırmasını istediğimiz gibi yapma şansımız var arkadaşlar. Hücreleri oynamadan. Bu da özellikle yine kullanım amacına yönelik güzel bir özellik. Tabii burada tekrar söyleyelim, yapıştırmayla ilgili içeriğe göre değişiklikler olabilir. Peki formülle ilgili ne olur? Formülde kopyaladığımız zaman arkadaşlar normalde yapıştır dediğimiz zaman mesela böyle boş bir satıra, satır boş. Yapıştır dediğimiz zaman bakın referans hatası aldık. Gördük mü? Referans hatası. Sebebi bakın formülü biz solundaki bu hücreleri bir C5 ile G5 arasındaki hücreleri topla şeklinde ayarladık. C5 ile G5 hücrelerini topla dedik. Ama biz yapıştırdığımız formülde E9, yani C ile G arasındaki bir sütun adresine yapıştırdık. Bu yüzden kendi içerisinde toplama yapamayacağı için arkadaşlar kendi kendisine referans hatası verdi. Peki ben buraya formülü değil de bakın kopyaladım. Formülü değil de neyi yapıştırabilirim? Geliyorum buraya. Gördüğünüz gibi eğer yani normal yapıştır yaptığımız zaman referans hatası. Sadece formülü yapıştır dersek zaten formülümüzde hata olur.
Formül ve numara biçimlendirmesi yapıştır. Sadece biçimi yapıştır. Biçimi koruyarak yapıştır var. Bunlar aynen gördük. Bakın sadece değeri yapıştır. Bizim için önemli olanlardan birisi bu. Formülü değil de değeri yapıştır diyebiliriz. Değeri biçimiyle yapıştır diyebiliriz. Yani biçim derken burada arkadaşlar işte formatı nedir? Yüzdeli mi? Para birimi mi? Bunu ya da kaynak biçimini koruyarak yine değeri yapıştır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi 201 sayısını aldı. Formülü kopyaladığımız halde biz sadece değeri buraya kopyalamış, yapıştırmış olduk. Veya işte biçimini koru gibi değişik yapılandırma, yapıştırma seçeneklerini yine resim olarak, resim linki olarak gibi resim olarak yapıştır derseniz de bakın bunu yine resim olarak gezdirebilirsiniz. Ama buradaki değer mesela ben şuradaki değeri 33 yaparsam 210'a çıktı. Burası 201 olarak kaldı. Yani resim olarak yapıştırma ile resim linki olarak yapıştırma arasındaki fark da bu. Gördüğünüz gibi resim linki, resim yapıştırması yaptık. Formüllerde dediğim gibi özellikle formülü bozulmasını, referans hatası veya mesela şöyle söyleyeyim, bir formülü kopyaladık. Gelelim işte şuraya yapıştırmak istediğimiz zaman da bakın sıfır değerini alacak. Niye? Bakın gördük mü? I3 M3 aralığını burayı F2'yi geçen dersimizde söylemiştik. F2 ile formül yapılandır dediğimizde şu aralığı bize toplama işlemini yaptığını söylüyor. Niye bu aralık? Tekrar söylüyorum. Buradaki formülümüz burada 1, 2, 3, 4, 5 sütunluk bir hücre toplaması yapıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5 sütunluk aynı sütun aralığındaki hücre toplamasına göre bulunduğu satır ve sütun konumuna göre formülü değiştirmektedir arkadaşlar. Yapıştırma işlemi. Buna yani formül yapıştırmada özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bize formül değil de formülün linki, bakın bunu da yapabilirsiniz. Buradaki değerin linkini de yine yapıştırabilirsiniz. Bunu da işte şu şekilde şuraya yapıştır dediğimiz zaman resim olarak veya normal link olarak yapıştır diyebilirsiniz. Peki olay nedir? Aslında biz bu hücrenin adresini buraya vermiş oluyoruz. Buradaki değerler değiştiği an, bu içerik değiştiği an buradaki değer de değişecektir. Peki ben bunu kopyalarsam Evet. O zaman da bakın yapıştır dediğim zaman gördüğünüz gibi normal aynı içerik hücresinin adresi, yani buradaki formülü birebir buraya getirmiş oldu. Eğer burada sadece değerleri getir dersem yine buradaki değeri getirecektir. Ama buradaki değer değiştiği zaman arkadaşlar buradaki değer değişmeyecektir. Kopyala yapıştırda, kes yapıştırda dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi formüllerin kopyalanıp taşındığı, yapıştırıldığı yerde de değiştiğini bilelim. Yani burada aynı formül C5, G5 buraya kopyaladığımızda I3, M3 şeklinde olmakta arkadaşlar. Evet, otomatik çoğaltma ve doldurma. Bu da özellikle Excel'in güzel özelliklerinden birisi. Bunu ben kapatayım. Buna gerek kalmadı. Bunun için yeni bir sayfa açtım. Çalışma kitabının aynı çalışma kitabında devam ediyoruz. Sayfalar ekliyoruz arkadaşlar. Bunu da geçen dersimizde anlatmıştık. Şimdi otomatik doldurmalarla ilgili Excel'in hazır doldurma net şeyleri var. Bunu örneğin seriler, yani günlük hayatta kullanılan seriler arkadaşlar burada karşımıza çıkıyor özellikle. Nedir bu seriler? Gün, pazar, pazartesi yazmanıza gerek kalmadan yani pazar burada hücre kulpu dediğimiz yapıdan çekerek haftaları otomatik doldurabilirsiniz. Peki pazarın ben pazar olarak kalmasını istiyorum. Pazartesi salı diye gitmesini istemiyorum diyorsanız seri değil de pazarı pazar olarak kalsın istiyorsam yapacaklarınızdan birisi kopyala yapıştırdır veya seçip yapıştırdır arkadaşlar. Veya pazar dedik. Bir şey daha dikkatinizi çektiğini hücre kulpunda bakın artı işaretini görüyoruz arkadaşlar. Kontrol tuşuna basılı tutarak bakın kontrol klavyede şu an elim kontrol tuşuna basılı duruyor. Kontrol tuşuna basılı durumdayken ben bu hücre kulpunu bakın tıkladığımda aynı şekilde bak kontrol tuşunu bırakmıyorum hala. Fareyi bıraktıktan sonra kontrol tuşunu bıraktığımda da yine çoğaltma işlemini yapmış oluyorum. Peki başka seriler neler var? Yani tahmin edeceğiniz gibi Ay bilgisi de yine doldurabilirsiniz. Geçen dersimizde söylediğimiz gibi artış değeri belli olan sayıları da yine iki tane sayı yazarak artış değerini belirlemiş oluyorsunuz. Yine bir seri oluşturmanız mümkün. Tabii artış değerinin belirli olması dediğimiz olay işte 10, 15 diye sayı yazdım. Bu şekilde beşer beşer artmasını sağlayabilirim. Peki 10, 15, 18 yaparsam, yani artış değeri farklı olur ve 3 tane hücreyi birden seçersem durum ne olur? Bunu aslında geçen dersimizde bir denemiştik. Bu sefer ortalama artış değerini hesaplayarak arkadaşlar artış işlemini gerçekleştiriyor burada. Yani o yüzden düzenli bir artış biçimi için. Yani şuraya mesela 20 yapsaydık, bakın 10, 15, 20 yapsaydık gördüğünüz gibi yine beşer beşer artacak. Ama artış aralığında farklı bir artış değeri koyduğumuz zaman iki aralıktaki farkın ortalamasını alarak bir artış işlemi gerçekleştiriyor. Serilerle ilgili bunu tabii sütunda satırlarla işlem yapmanın haricinde arkadaşlar yine şeyde getirebilirsiniz. Yani bir satırda sütunlarda da çoğaltma işlemini yapabilirsiniz. Mesela başlığınız yatayda olacaksa bu şekilde yatayda da başlıklarınızı değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bir sıkıntımız burada olmayacaktır. Evet. Burada çoğaltma ve doldurmayla ilgili bir bilgi verelim. Bir bilgi daha verelim arkadaşlar. Burada şöyle bir bilgi verelim. Şimdi özellikle aynı veriyi birden fazla hücreye girmek istediğiniz zaman, geçen dersimizde biraz belirtmiştik ama bakın hücreleri seçtik. Buraya pazar bilgisini gireceğiz. Pazar dedik. Enter'a basarsak seçili hücreyi bir alta geçirir. Bizim istediğimiz bu değil. Peki bu işi nasıl yapacağız? Pazar dedikten sonra arkadaşlar kontrol tuşuna basılırken Enter tuşuna basarsanız yine kopyalama işlemini yapmış olursunuz. Peki aynı hücrede birden fazla satırı nasıl oluşturacağız? Yani bir hücrede pazar, pazartesi, salı, çarşamba ifadelerinin alt alta yazılmasını istiyoruz. Normal yazdığımız zaman yan yana yazdı. Bakın bu hücreyi şöyle genişlettiğim zaman bu aslında tek hücredir. Peki ben bunu alt alta nasıl yazacağım? İşte bunu alt alta yazma işleminde arkadaşlar şöyle yapalım. Tekrar yazayım. Pazar yazdım. Alt tuşuna basılıyken Enter tuşuna basarsanız bir alt satıra inecek. Pazartesi alt tuşuna basılıyken klavyemizde Enter tuşuna bastım. Salı. Bakın bu sefer bu üç günü alt alta tek bir hücreye yazmış oldum. Bunlar da yine ihtiyaç duyulan veri giriş usullerinden birisi arkadaşlar. Evet. Bu dersimizde hesap tablosunda temel kullanım işlemleri, kes, kopyala, yapıştır ve otomatik çoğaltma doldurma konusunu işledik. Gelecek dersimizde arkadaşlar çalışma sayfasında işlemler yapma, otomatik toplama aldırma ki biraz önce aldırdık. Matematiksel formüllerin hücreye uygulanması ve aritmetik işlemleri yapma konuları var. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.